Evet. Kediciklerim iki aylık oldu arkadaşlar. İki aylık oldukları için artık kuru mama da yiyor. Ama ben tabii kediciklerimi kuru mama derken onlara böyle Whiskas kuru mamalarıyla, boktan kuru mamalarla beslemem. Anladınız mı? Bunlara kaliteli iki aylık kediler için kuru mama. Anneleri de yorulmuyor hem. Değil mi yavrum? Anneleri de yorulmuyor. Değil mi kızım? Yorulmuyorsun artık. Yani. Afiyet olsun benim güzel kediciklerim bak. Ne güzel. Whiskas iki aylık kediler için aldığınız zaman anne de yorulmuyor. Çünkü altı tane bebe hangi birini emzirsin? Kızım bitti, tükendi yavrum. Burası efendim kedi odası olduğu için dağınık ve pis. Hemen beni eleştirmeyin Madam Marika ne kadar pis, ne kadar anti hijyenik diye. Burası kedilerim için tuttuğum evin bir odası diyorum. Değil mi kızım Handan? Değil mi kızım Handan? Alo. Tabletimin üstünden gider misin? Pişt, ufaklık. Tabletimle oynama diyorum sana bebeğim. Ona üç bin lira para verdim. Aa, hoş geldin. Altı tane doğurdu maşallah.